Son iki gündür dolaşımda olan videoda iklim yasası ile ilgili sözlerim üzerinden yapılan spekülasyonlar var. İşte bu spekülasyonlar üzerine sizleri biraz bilgilendirmek istiyorum. Biliyorsunuz tüm insanlığın evi olan dünyayı, yuvamız olan ülkemizi maalesef ki küresel iklim değişikliği ve bu değişikliğin etkileri tehdit ediyor. Bu tehdidin uzağında değil, ne yazık ki artık tam içindeyiz. Gerek siyasetçi ve sanayici kimliğim, gerekse tarım ve hayvancılık faaliyetleri de sürdürdüğüm hayatımda insanlarımızın ve doğanın geleceği hep önceliklerim arasında yer aldı benim. Ancak kimileri hepimizi ilgilendiren iklim konusunu tekeline aldığını zannediyor. Yahu öyle şey olabilir mi? Deccal'a, Illuminati'ye ve dünyanın düz olduğuna mesai harcayanlar akıl tutulması komplo teorileriyle sosyal medyanın da gücünü alarak siyaset ve muhalefeti hedef alıyorlar ve algılarla yıpratmaya gayret ediyorlar. Her 10 haberden 8'inin yalan olduğu sosyal medyada geniş kitlelerce karşılık buldukları için de bu açıklamayı yapmanın bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum artık. Öncelikle iklim ve iklim yasaları sadece birkaç kişinin eline aldığı, ilk ben demiştim diyebileceği bir konu değil. Bilim, akademi ve siyaset kurumlarıyla birlikte milletin üzerinde fikir birliğine vardığı, toplumsal mütabakatın sağlandığı, hepimizin söz sahibi olduğu ve geleceğimiz adına konuşmamız gereken konular bunlar. Evet, iklim değişikliğine karşı acilen eyleme geçmek için tüm dünyanın üzerinde mütabakata vardığı Paris İklim Anlaşması'na iktidarın imza atmamasını eleştirdim. Neyi amaçlıyordu Paris İklim Anlaşması? Öncelikle küresel sıcaklık artışını uzun vadede 2 santigrat derecenin altıyla sınırlamayı hedefliyordu. Bu anlaşmayla ülkelerin hedefi iklim değişikliğine direnci arttırmak ve sera gazı emisyonlarını da azaltmak. Çünkü sıcaklıklardaki artışlar dünyanın dengesini alt üst ediyor. Mesela Türkiye Nisan ayında Temmuz sıcaklıklarını yaşıyor. Görüyoruz. Balkanlarda ise hava 20 derece birden aşağıya düştüğü için karla mücadele ediyor insanlar orada. Rusya ve Orta Asya ise karların hızla erimesi yüzünden sellerle mücadele ediyor. Arap Yarımadası'nda ise kumla kaplı çöller yeşile bürünmeye başladı. Yağışlar nedeniyle ot bile yeşermeyen yerlerde seller yaşanıyor. Tüm bu yaşananlar normal mi? Değil tabii ki. Sizce tüm bu olup bitenlere Türkiye olarak seyirci mi kalmalıydık yoksa bu gidişatı değiştirmek için sorumluluk mu almalıydık? İşte Paris İklim Anlaşması'nın diğer ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de bir takım sorumluluklar veriyor.
Doğal kaynakların ve ormanların korunmasından, gıda ve tarımın geleceğini kurtarmaya varıncaya kadar insanlığın geleceğini sürdürebilmesi bu sorumlulukların başında geliyor. Biz İYİ Parti olarak iktidarın bu sorumluluktan kaçmasını ve anlaşmayı imzalamamasını eleştirdik. İktidarın da Türkiye'nin çıkarları açısından çekinceleri vardı. Anlaşmada ilk başta Türkiye karbon emisyon taahhütlerinde gelişmiş ülke statüsündeydi. Bu da sanayisi ve ekonomisiyle Batı'yı yakalamaya çalışan Türkiye için emisyon değerlerini düşürmesi açısından zorlayacaktı. Çünkü sürdürülebilir bir ekonomi, yeşil enerji ve 2053 yılı için net sıfır emisyon hedefini yakalamamız için daha çok kat etmemiz gereken yollar ve en önemlisi finansmana ihtiyacımız var. O yüzden Türkiye gereken yatırımları yapabilmesi, 2053 yılında ekonomisini güçlendirebilmesi ve gereken finansman sağlanabilmesi için gelişmekte olan ülke statüsüne alındı ve anlaşma imzalandı o zaman. Son olarak Dünya Bankası'ndan gelen 35 milyar dolarlık kaynağın bir kısmı da ihtiyaç duyduğumuz finansman ihtiyacını karşılamak için geldi. Bunu da bir kenara not etmek lazım. Komplocular iyi dinlesin bu sözlerimi. Avrupa pazarlarında rekabetçi kalabilmek için enerji sektörünün karbonsuzlaştırılması gerekiyor. Vakit daralıyor. 2026'dan itibaren Türkiye'nin verimsiz enerjiyle karbon yoğun üretim, karbonsuzlaştırma hamlesi gecikirse Avrupa pazar payını kaybetme riski var. Ama nedense mültecileri, bir başka konuları konuştuğumuz kadar bu gerçekler üzerinde konuşulmuyor ülkemizde. Mülteciler de tabii ki önemli ama bunlar da çok önemli. Buraya kadar her şey yolundaydı. Ancak ülkeler arası siyasette dünya konjonktüründe bir takım değişmeler yaşanmaya başladı. Küreselleşmenin getirdiği ülkeler arası serbest ticaret başta Amerika ve Çin arasında olmak üzere ticaret savaşlarına dönüştü. Çin'e tedarikte bağlı olan Batı Hindistan kartıyla yeni bir maceraya soyundu. Bunu daha önce de söylemiştim. Son yapılan G20 zirvesinde Avrupa ile Hindistan arasında yeni bir ticaret koridoru için imzalar atıldı. Bu ticaret koridorunun orta noktasında ise İsrail, Suudi Arabistan ve diğer Körfez ülkeleri doların yeşilinde birleştiler ve anlaştılar. Küçük resme baktığınızda İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet. Doğru. Ancak burada da bir başka büyük ihanet var. Bu yeni ticaret yolu için açılacak kanal Gazze'den geçiyor. Evet. Gazze'den geçiyor ve Gazze'de yüz binlerce masum can bu ticaret güzergahı için katlediliyor. Büyük resimde bu var, görmek lazım. Düz dünyacıların dilinden düşürmediği o yeni dünya düzeni de bunlar da var. Bu yeni dünya düzeni denen dönemde ise kendi çıkarlarını önceleyen ve Türkiye'ye karşı ikiyüzlü davranan Avrupa'nın Türkiye'ye dayattığı iklim yasasına ise karşı çıkıyoruz. İkisi farklı şeyler.
Hazır bu konuya girmeden önce de bir ayrım yapmak istiyorum. Paris Anlaşması her haliyle bir iklim anlaşmasıdır. Ancak Avrupa'nın iktidar üzerinden meclise, yani Türk milletine dayattığı kamuoyunda iklim yasası olarak bilinen emisyon ticaret sistemi yasasıdır. Bu yasanın içeriğinde iklim yok yahu. İklimi bahane edecek Türkiye'nin üretim gücünü kırmak, ihracatta rekabet gücünü ortadan kaldırmak var. Avrupa Birliği'nin hazırladığı Avrupa İklim Yasası'nda zaten bu amaçlarını da açık açık beyan ediyorlar. Kendileri için hazırladıkları bu yasada Avrupa ekonomisini ve refahını korumayı amaçlıyorlar. Sera gazı emisyonlarından bağımsız olarak Avrupa endüstrisinin liderliğini korumak istiyorlar. Gördüğünüz gibi sanayisi gelişmiş Batı ülkeleri karbon emisyonundan bağımsız olarak kendi ekonomilerini büyütmeyi hedefliyorlar. Yani bir yandan karbon salınımını azaltırken bir yandan ekonomilerini büyütme imkanları var. Peki bu imkanları nasıl bulacaklar? Türkiye gibi sanayisi gelişen ve her geçen gün enerjiye daha çok ihtiyaç duyan ülkelere karbon ticaret sistemini dayatarak. Bize dayattıkları iklim yasasında kirleten öder diyorlar. İhracatı Avrupa'ya bağımlı olan Türkiye'ye kaynaklarını benim istediğim gibi tüket, tüketmiyorsan yüksek karbon vergisi vereceksin diyor. Türk sanayisinin, Türk emekçisinin alın terine ortak oluruz diyorlar. Tehdit ediyorlar. Gizli bir tehdit bu. Kimsenin farkına varmadığı. Avrupa kendi geleceğini kurtarmak adına dayattığı o iklim yasası denen karbon ticaret sistemi yasasıyla Türkiye'nin ekonomisini yavaşlatmak, hatta durdurmak istiyor. Kendi enerjisini kullanamayan, ürettiğinden kar edemeyen bir Türkiye istiyorlar. Türkiye'yi kendilerine pazar yerine çevirmek istiyorlar. İşte bu yüzden bu anlaşmaya karşıyız. Çünkü bu anlaşma sadece bir iklim yasası olsaydı iktidar yasa teklifini önce Türk milletiyle paylaşacağına ilk önce gidip sanayi odalarıyla paylaşmazdı. Daha hiç meclise gelmeden sanayi odalarını dolaştılar. Her şeyi yeterince açıklıkla dile getirdim zannediyorum. O yüzden kimse oturduğu yerden pandemi döneminde dahi milletin hakkını, Türkiye'nin geleceğini savunduğum konular üzerinden sosyal medyadan kendilerine prim kasmaya kalkmasınlar.